Arkadaşlar son videolar ve ya da son video daha doğrusu Ozan'la Yenice Talent Cup'ı bitirdi ve dördüncü oldu. 14 kişinin ya da 15 kişinin arasından. Bu hafta yine antrenmana katılacak, antrenmana diyorum, <laughs> yarışmalara katılacak ve diyeti devam ediyor. Ama son bir sorum olacak sana. Sen antrenmanını hangi şekilde yaptın, nasıl bir şekilde yaptın? Tekrarları ve setleri nasıl yaptın yani? Çok yoğun muydu?
Ya, ben uzun süredir normalde saymıyorum şeyimi. Setleri sayıyorum da ama tekrarları saymıyorum. Yani ya uzun uzun süredir hisse göre çalışıyorum.
Hisse göre mi yapıyorsun?
Nasıl diyeyim? Bazı şeyleri de tabii sayıyorum. Nasıl diyeyim? Ben bench press'te hep ilk şeyim 100 kiloyu kaç kere basabiliyorum onu sayıyorum ama ondan sonra hep ağır çalışıyorum ben. Diyet olsun, off season olsun. Size tavsiyem, ağır çalıştıkça kas gelişiyor. Ağır çalışmazsanız fit olursunuz, sağlıklı olursunuz ama kas gelişmez. Yani bu ben söylememe gerek yok yani internette her tarafta yazıyor yani vücudunuza sinyali vermezseniz, acı çekmezseniz, bol bol yemek yemezseniz kas gelişmez yani bu üç şey.
Evet. Duyduğunuz gibi arkadaşlar, Arnold Schwarzenegger de her zaman diyor, küçük weight'ler alırsan, yani küçük ağırlıklar alırsan vücudunda küçük kalır. Bu kadar basittir. Ama yine de antrenmanınızı yoğun yapın. Azimli çalışın arkadaşlar ve göreceksiniz, sizin vücudunuzda güzel bir şekle girebilecek. Evet, bu Ozan kardeşimizden bir öneriydi. Kendinize iyi bakın. Sorularınız falan olursa direkt videonun altına atın ve YouTube'dan, Twitter'dan ve Facebook'tan abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da Shredhan hesabına abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ciao. Ciao, ciao, ciao.